<laughs> Ben Hulk. O muhteşem kırmızı araba benim olacak. Kimse karşımda duramaz. Vaa! Hop dedik. Burada ben yani Iron Man varken o araba kimsenin olamaz. Benim olacak o kırmızı araba.
Hey, kırmızı araba benim olacak.
Örümcek Adam, sen de mi geldin? <laughs> Ben varken ikinize de yar etmem o arabayı. Benim olacak. <laughs> Ben bir zıplasam ikiniz de yere düşersiniz. <laughs> Bakın, daha ben zıplayınca bile ayakta duramıyorsunuz. Hop dedik, hop dedik. Hop dedik. Örümcek Adam, niye öyle arkada duruyorsun? Gelsene biraz. Ne o? İkiniz bir olup beni mi yeneceksiniz? Hayır, o araba sadece benim olacak. Örümcek Adama bile yar etmem onu, tamam mı? Sizi yok edeceğim. Birazdan sizi parçalayacağım.
Nasıl yok edeceğim? Nasıl parçalayacağım?
Nasıl mı? Süper güçlerimle. Senin örümcek ağını bile yakacağım o süper güçlerimle.
Ben sizi örümcek ağına bağlayayım.
<laughs> Örümcek ağıyla bağlarmış. Sen onu örümcek ağınla bağla. Ben de ondan sonra ikinizi bağlayayım ve yok edeyim. <laughs>
Sen beni nereye bağlayacaksın?
Ben muhteşem kırmızı araba Hulk, Iron Man, Örümcek Adam. Benim için kavga etmeyin. Ben üçünüze de yeterim.